Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal'ın bugünden yepyeni görüntülerini paylaşmaya devam ediyorum. İşte bugün de yeni dizi çekimleri devam ediyor. Sinem Ünsal'ın setten yepyeni görüntüleri geldi. İşte birbirinden güzel kareleri sizler için paylaşıyorum. Kamera arkasında hayranlarıyla buluşan oyuncumuz Sinem Ünsal'dan birbirinden yeni set paylaşımları, yepyeni kamera arkası kareleri getirmeye devam edeceğim. İşte yeni dizi çekimi İstanbul'da devam ediyor. Birbirinden yeni kareler, yepyeni kamera arkası görüntüler geldi. Sizler için videoma yeni kareleri ve kamera arkası paylaşımları ekleyerek paylaşmaya devam ediyorum. Heyecan ve merakla beklenen yepyeni dizi bakalım ne zaman ekran